Merhaba arkadaşlar. Evin merdiven altı engin olduğu için içine su birikiyordu. Devamlı orası nem oluyordu, rutubet oluyordu duvarlar. Bu yüzden oraya harç döktüm. El arabasında hazırladım harcı. Her zamanki gibi dört el arabası kuma, bir torba çimento olacak şekilde parça parça el arabasında karıştırıp merdiven altına döktüm. Harç biraz kuruduktan sonra üzerine çimento serpip gördüğünüz gibi şapını yaptım. Şapını yapmak çok yordu. Çünkü özen gösterdim altı delik deşik olmasın diye. Kaymak gibi bir beton olsun istedim. Bunun için de çimentoya kıydım. Devamlı çimento döküp üzerine de su serperek malayla gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde düzelttim. Bütün her tarafa aynı işlemi yaptım. Çimento serptim. Su getirip döktüm. Gördüğünüz gibi yavaşça. Sonra malayla çimentoyu düzelttim. Her tarafa aynı şekilde uyguladım. Sonuç çok iyiydi. Şimdi merdiven altına su gelmiyor. Orası nem olmuyor. Çok şükür bu işi de başarmış olduk. Tabii duvarın meyline çok dikkat ettim. Terazi kullandım. O bölümü kesmişim. Suyu verdiğim zaman gördüğünüz gibi su aşağıya doğru bir meyil halinde akıyor. En önemli olan buydu benim için. Bunu da gayet düzgün bir şekilde yaptım. Mala zaten en büyük yardımcım. Her zaman için keyifle kullandığım bir şey. Malayı defalarca düzelterek ön taraftaki meyli ayarladım.
Dışa doğru da çimentoyla harcı birleştirme noktasında gördüğünüz gibi çok düzgün bir şekilde çıkardım. Tabi malayla yedirerek.